Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Instagram filtreleri nasıl yapılır onu göstereceğim. Ee, bundan bir önceki video arkadaşlar şu an iki nokta iki bin izlenmeye gelmiş. Ben de ikinci bir videosunu çekmek istedim. Bu video otuz like'ı geçerse yorum atan herkese Instagram'dan beş yüz tane orijinal Türk takipçi düşmeyen, yani takipçiler düşmeyecek arkadaşlar. beş yüz tane orijinal Türk takipçi göndereceğim. Yapmanız gereken tek şey abone olup like atıp yorumlara Instagram adınızı yazmak. Abone değilseniz site otomatikmen sizi almaz, onu söyleyeyim. Like da atmanız lazım. Like'lar da destek için. Şimdi videoya geçelim. Şimdi Instagram'a giriyorsunuz arkadaşlar. Şöyle Instagram'a girdiğiniz zaman bir saniye. Şimdi Instagram yerine girdiğiniz zaman burada yazacağınız ilk şey arkadaşlar Uğur Y, Uğur Y beş daha doğrusu. Uğur Y beş yazdınız. İlk çıkan Uğur Yıldız'a bir kere basıyorsunuz arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi şu an Uğur Yıldız'ın Instagram adresine girdiniz. Şimdi bakın burada arkadaşlar tam şu kısımda öne çıkanların hemen altında bir emoji işareti var. Emoji işaretine bir kere bastınız. Şöyle bakın. Gördüğünüz gibi şu an burada birçok efekt var arkadaşlar. Birçok e, Instagram filtresi var diyelim. Hatta şu an benim şu tarafta bilgisayar açık. Bakın Instagram filtreleri nasıl kullanılır diye yazınca benim videom üçüncü sırada çıkıyor arkadaşlar. Bu videoya da herkes like atıp yorum atarsa bu videoyu da güzel bir seviyeye getiririz. Şimdi devam edelim. Şimdi bakın ilk test neymiş? Kaç paralık adamsın. Bakın bunu hemen bakın zaten kolayca erişmek için bu efekti kamera kaydet diye size gösteriyor. Buradan direkt indirme yerine bir kere basıyorsunuz ve gördüğünüz gibi şu an kameramıza kaydoldu bu efekt. Zaten göstereceğim birazdan. Ee, ne kadar zenginsin testi varmış. Ona da yine aynı şekilde gireceksiniz. Şuradan indirme işaretine bir kere basacaksınız. Gördüğünüz gibi kamera kaydedildi diyor otomatikmen. Burada bütün hepsini yapabilirsiniz. Aynı şekilde bakın beş yıl sonra ne yapıyorum diyor. Zaten ben bunu kaydetmişim. Tek tek hepsini ayrıntılı bir şekilde göstereceğim. Hala da like atmadıysanız bir like'ınızı atıp abone olursanız bu serinin devamı gelir. beş yüz tane orijinal Türk takipçi kazanmak için de like atıp abone olup yorum atmayı unutmayın. Yorumlara Instagram adınızı like atıp abone olan herkes yazsın, göndereceğim. Şimdi yine aynı şekilde aşağıdan indirme butonuna basarak kamera kaydedildi diyor gördüğünüz gibi.
Gördüğünüz gibi bakın şimdi burada T C simülasyonunda hangi karaktersin diyor. Mesela bakın bunda da yine aynı şekilde şöyle indirme butonuna bastığınız zaman kamera kaydedildi diyor arkadaşlar. Şimdi bu Uhuriye beş ilk şeyde, yani ilk filtre kısmıydı. Aşağıya zaten ben hesapların linkini koyarım. Oradan gidip yapabilirsiniz bunu. Yani direkt profiline ulaşabilirsiniz. İkincisi ise arkadaşlar çoğu bildiğiniz bazı, yani çoğunuz biliyor belki, Kaya Giray arkadaşlar. Zaten YouTube'da da uğraşıyor biliyorsunuzdur. Kaya Giray yazıyorsunuz ve gördüğünüz gibi profiline girdiğiniz zaman yine aynı yerde bakın hemen şu öne çıkanlar kısmının altında hemen ortadaki fotoğrafın bir üstünde emoji işareti var. Yine emoji işaretine bir kere basıyorsunuz ve gördüğünüz gibi bakın hangi fenomensin, seviyor sevmiyor gibi e, birçok burada şey var. Instagram filtresi var. Mesela bir tanesine basın. Mesela hangi fenomensin diyorum, atıyorum ben. Mesela bakın yine ben şu an kameradan kayda-, kaldırdım. Bakın indirme bir kere basıyorsunuz ve kamera kaydedildi diyor. Buradan yine aynı yere basarak da iptal edebilirsiniz. Bakın seviyor sevmiyor testi varmış. Şuna yine aşağıdan indirme butonuna bir kere basıyorsunuz. Ve kamera kaydediliyor. Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Videonun sonunda da güzel bir çekiliş duyurusu yapacağım. Hala da like atıp abone olmadıysanız like atıp abone olup yorumlara da Instagram adınızı yazarsanız beş yüz orijinal takipçi göndereceğim. Şimdi geçelim diğerine. Bakın ne yesem Kaya Giray'dan diyor. Mesela bakın yine aynı yere indirme işaretine bir kere bastığınız zaman otomatikmen kameranıza kaydoluyor. Zaten burada diğerleri de var. İstediğinizde buradan yapabilirsiniz. Şimdi geçelim, size göstereceğim. Bakın kamera kaydolmuş mu olmamış mı diye. Bu arada benim Instagram adım da bu Karatepe yedi. Gördüğünüz gibi. İstek gönderirseniz YouTube'dan geldim diye geri dönüş yaparım. Şimdi şuradan kamera işaretine bir kere basalım ve size gösterelim şu an. Bakın ne yesem seviyor sevmiyor. Hangi fenomensin? T C simülasyonu. beş yıl sonra ne yapıyorsun? Ne kadar zenginsin? Kaç paralık adamsın? Kazıkçın kim? Sen kimsin? I Q test, doksanlarda çocuk olmak ve yarınım yok gibi birçok efekt şu an Instagram'da var arkadaşlar. Siz de aşağıya koymuş olduğum, e, kişilerin profillerine gidip oradan çok rahatlıkla yapabilirsiniz arkadaşlar. Videoya hala da like atmadıysanız like atıp abone olup yorumlara da Instagram adınızı yazarsanız eğer sizlere beş yüz orijinal Türk takipçi göndereceğim. Yapmanız gerekenler bu kadar basit.
Videoyu da atlatmadan sonuna kadar izlediyseniz yorumlara izledim yazın. Çünkü bu serinin devamını ben çekmek istiyorum arkadaşlar. Yani elime farklı e, hesaplar, yani farklı bir nasıl diyeyim size e, filtreler geldiği sürece onların da videosunu çekeceğim. Kendi filtrenizi nasıl yapabileceğinize dair bir video da çekeceğim bu videodan sonra. Yani bunu tahmini ne zaman yüklerim? Bu video işte şu an saat on iki kırk beş, hemen hemen bir buçuk gibi video yüklenir. On diğer videoyu da önce bir öğreneyim nasıl kendi e, filtrenizi yapabileceğinizi. Ondan sonra ben de onun videosunu çekerim, kanala yüklerim. Siz de bana destek vermek için videoya like atıp kanala abone olmanız yeterlidir. Yorumlara da Instagram adınızı yazarsanız beş yüz orijinal Türk takipçinizi göndereceğim. Ee, varsa fake hesaplarınız, onlarla da abone olabilirsiniz, like atabilirsiniz. Şu anlık videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hala da like atmadıysanız like atın, abone olun, yorumlara Instagram adınızı yazmayı unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Bildirimleri de açarsanız her attığım videoya gelip güzel bir çekilişe katılabilirsiniz. Şimdilik videomuz bu kadardı. Abone olmayı unutmayın.